Ben dolandırıcıyım ve dünyanın en büyüğü hem de.
Daha iyiydi.
Hocam başta tabii espri. İnsanlar bana para veriyor, geçen para veriyor, geçmeyen paraya bakıyor abi.
Evet.
Yalan mı?
Doğru abi. <laughs> Vallahi doğru söylüyorsun.
Sevgili dostlar, sevgili takipçilerim, merhabalar, merhabalar. Bugün enteresan bir yere geldik. Neredeyiz? Antep'te Para Müzesi'ndeyiz. Enteresan bir hikayesi var. Esat abiyle daha önce de tanışıyorum ben. Esat abiyle girelim. Bu olay nasıl başlamış? Antep'te Para Müzesi. Bir bakalım, bir görelim. Esat abiye soralım. Burası neresi? Paşa Hamamı Müzesi var. Paşa Hamamı Müzesi'ne çok yakın. Buralara geldiğinizde sorarsınız. Saklı bir yer gibi. Oturup burada dinlenebilirsiniz. Çay içebilirsiniz. Soğuk bir şeyler içebilirsiniz. Esat abinin şahsına münhasır bir adam. Gelin hadi görelim, şuradan girelim. Gördüğünüz gibi kapısı gayet güzel. Bir Antep evini para müzesine çevirmiş. Müze girişi 10 lira. Bunu söylemeden. Abi merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba. Esat abi, daha önceden tanışıyoruz sizinle.
Evet.
Abi bir bahsedelim. Burayı nereden aklınıza geldi?
Tabii ki şöyle, Gaziantep Devr-i Alem Para Müzesi dünyada ilk ve tektir.
Nasıl başladınız?
Örneği yoktur. Bireysel kurulan müze dünya çapında tektir. Biz burada numizmatik para bilim dalı olan bilim dalını sizlerin torunlarına miras bırakmak istiyoruz. Aynı zamanda eğitim vermek istiyoruz. Numizmatik çağımızın eğitim düzenidir. Yani biz burada mimarlık, desinatörlük, kimya, iktisat, işletme, sanat veyahut da şöyle diyelim. Para bir ülkenin bağımsızlık sembolüdür ve bir ülkenin turizm elçisidir. Para bir insanın ruhu ve karakteri parada gizlidir. Paran olursa yürürsün, para olmazsa kıyıdan köşeden gidersin üstadım. Bizim buradaki amacımız eğitim, eğitim, eğitim. Gaziantep'teki müzelerin arkeolojiden sonra ilki de burasıdır. Gaziantep'e müzeciliği aşılayan Esat Kaplan'dır.
Esat Kaplan.
Tarih yalan söylemez. İlk sergimi 14 Ocak 2005'te Gaziantep İl Halk Kütüphanesi'nde açtım. Aslında bu serüven Gaziantep Ticaret Odası'nda Hollanda'dan hediye amaçlı gelmiştir. Gaziantep Ticaret Odası yönetimi Mehmet Aslan, rahmetli Mesut Öcal bunun kıymetini bilmedi. Ama maalesef ki önümüzdeki günlerde Hollanda'ya satılıyor burası.
Öyle mi? Oo, çok üzüldüm.
Evet. Yapacak bir şey yok.
Buradaki biriken paralar mı satılacak yoksa
Buradaki müzenin komple telif hakkı gidiyor.
telif hakkı gidiyor.
Telif hakkı da gidiyor.
Çok kötü.
Yapacak bir şey yok. Sahip çıkan yok.
Sahip çıkan yok. O çok acı.
Mesela biz burada, tabii ki burası son Yahudi evi.
Evet.
Depremden mağdur olduk.
Evet.
Ya depremzedeyiz ama ne diyoruz?
O çekeceğim biz.
Biz halka gereken hizmeti vereceğiz.
1946'da yapılmış bir ev galiba.
Hayır. Kitabesi 48.
48 mi? Pardon. 40.
Evet, şu 48 14 Mayıs 1948 İsrail Devleti'nin kuruluşu. Adamlar hani önce atalarımız hacca giderdi tenekeden hoş geldiniz yazar ya.
Hmm. Evet, evet. Evet, evet, evet.
Bunlar da onu o şekilde yaptı.
Hmm.
Yani merdaneli evlerin hepsi Yahudi evidir.
Burada iki tane var zaten.
Çok üzüldüm. Yani bu bütün buradaki materyalin birikmiş olan tarihin Hollanda'ya satılması çok üzücü bir şey. Çünkü bu parayla ölçülecek bir değer değil.
Hocam sadece para müzesi değil.
Para müzesi değil, yani parayla ölçülecek bir şey değil.
Hayır. Filateli müzesi de satıldı Hollanda'ya.
Hmm.
Bizim bir de filateli'miz var. Yani filateli müzemizi kurmaktan vazgeçtik.
Evet.
Bende yaklaşık 2 milyon adet pul koleksiyonum var. O da Hollanda'ya satılıyor.
Evet abi. Esat abi bu merak nasıl başladı? Bu hikayesi ne?
Aslında şöyle, bu merak, ben Hollanda'da yaşadım uzun yıllar.
Siz... Evet.
Eşim Hollandalıydı.
Evet.
Memleket sevdalısıydık.
Evet.
Memleket milliyetçisiydik.
Evet.
Biraz Hollandaca öğrendim. Eşim Hollandalıydı. Hollandaca öğrenince kendi kendine ticaret attık. Sonra Gaziantep'te Türkiye'nin bazı illerde gittiğimizde buradaki fiyatlarla oradaki fiyatları kıyasladığımızda import export içine girdik. Bunun gibi
Bu müzenin satıldı demiştiniz ya, geri dönüşü yok mu mesela birileri sahip çıksa?
yok.
Ha, o artık dönülmez bir yola girdi.
Yok. Çünkü bugüne kadar engel olunmuştur.
Ne kadar süre açık kalacak burası? Mesela satılma sürecinden sonra.
Şu burası şöyle, burası değil. Bu müzeden 300 tane müze çıkacak aynı anda. Ya Hollanda hükümeti, Hollanda devlet bir müze almadı.
Oo.
Hollanda devleti 3000 tane müze aldı.
Oo.
Çünkü burada 4 ton nakit para var. Gel.
Evet. Ne zaman kapanacak abi?
Kapanacak bura.
Yok, fiziki olarak bu buradaki şeyler
Hayır, fiziki olarak da bu buradan karşı fabrikaya taşınacak.
ha yani gene Antep'te kalacak ama yönetimi Hollanda, sahibi Hollanda devleti olacak.
Antep'te kalacak. Tabii. Evet. Bak mesela bu.
Ha ben üzüldüm bu kadar ürünün Hollanda'ya gideceğini diye.
Bakın burada. Bak. Bak bak daha bismillah.
Ha bakın burada.
Bak bunlar depremde kalan. Burada her yer para. Bana bir ülke söyle. Her yer para.
Oo, müthiş slogan ama.
Hocam bakın.
Bana bir ülke söyle.
Bana bir ülke söyle.
Sana parasını vereyim.
Hatta senin çocukluğunu sana vereyim. Al abi 54 değil misin abi? Gel, gel, gel abi. Gel abi. Al abi çocukluğum burada. Al senin çocukluğun burada asılı. Bir yalan yalan Allah canım asın.
Oo.
Delikli para. Beyefendiyi çek. Bak yüzleri güldü. Şimdi anlatsam o bana ne anlatır?
Evet. Delikli parayı buldu.
Al.
Burada
Ablamın da çocukluk yılları bunlar. Al abla yalan sana Allah canım alsın.
delikli para tabii nostalji oldu.
Al ablamın çocuğu. Ablam çok. Abi gözlerine bakacaksın.
Evet.
Al 2,5 lira.
2,5 lirayı ben bilirim.
Bana yaşlı evden çıktı kızlar.
<laughs> Esat abi müthişsiniz.
2,5 lira bilir, evet.
Zaten
Hocam Allah gözünü doyursun köşesi. Fizik kurallarına göre gözünü doyursun köşesi.
Allah.
Burada resim çekiyorlar.
Oo. Evet.
Fizik kurallarına göre mermer esner mi?
Hmm.
Mermer esnemez değil mi?
Evet, evet.
Ama mermer esnemiş, gel bak burada görüyorsun üstadım.
Ha gördüm, evet, evet.
Sonra buraya geliyorsun hocam.
Burası bir eski Musevi evi.
Evet, son Yahudi, son Musevi.
Evet, evet, son Musevi evi diyor.
Biz buradan normalde üstadım Burada açık mesela Guatemala. Çocuklar sorsam bana bir Trinidad and Tobago kaç kişi bilir?
Evet abi.
Barbados, Guana, Guatemala, Habsburg Hanedanlığı kimse bilmez.
Ya evet, evet. Evet abi.
Osmanlı'yı bile biz doğru dürüst bilmiyoruz. Çünkü bize o kadar para çok ki tarih burada yatıyor.
Peki toplama süreci nasıl oldu? Mesela bu kadar para birimi, ülkeler farklı.
Bu para birimini işte daha hayır satın alıyoruz.
Birileri size getirdi mi? Siz satın mı aldınız?
Burası bankalardan üstündür.
Hmm.
Hatta Hasan Kalyoncu Üniversitesi geçen yıl ekonomi konferansı veriyor, düzenledi.
Düzenledi.
Türkiye Bankalar Birliği'nden para istedi. Sergi açalım. Dünya Bankalar Birliği'nden istedi. Yine onlara para yok. En sonunda beni keşfettiler ama geç kalmışlardı.
Geç. Şimdi siz bu ürünlere, yani buradaki materyalleri başka yerde sergileme hakkınızı sattınız.
Hepsi.
Sizi konuşmacı olarak falan çağırdılar mı oraya?
Ben Uludağ Üniversitesi'nde falan derslere giriyordum ben.
Derslere giriyordunuz.
Numizmatik para, bakın numizmatiğin ülkemizde akademisyeni yok.
Tamam. Peki vurucu soruları da ben sorayım. Siz çok iştahlı anlatıyorsunuz da.
Tabii.
Kaç sene önce başladı bu sevda?
89'da
89'da. 89'dan bugüne kadar kendi bütçenizden ne kadar gitti sizce?
hala para biriktiriyor. Belki 4 milyon dolar gitmiştir en az.
4 milyon dolar.
En az.
Abi müthiş bir rakam.
Şu anda 500 milyon dolar satıldı.
500 milyon dolara sattınız.
Tabii.
Evet. Esat abi.
Ve telif hakkı yine bende de çocuğumda. Ben çocuğum Hollanda vatandaşı.
Evet.
Anneleri Hollandalı.
Hmm.
Biz o yüzden Hollanda'ya verdik diyor. Çünkü ben çocuğumu çağırdım, konsolosluğla görüştüm.
Evet.
Bir de Hollanda'da toplanan bir yardım var. 110 milyon euro gibi para.
Evet.
Ve biz bu 11 ildeki deprem dili oldu, yerle bir olduğu için sosyal tesis açığı var biliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Biz de onunla ilgili bir proje geliştirdik. Hollanda Konsolosluğu şu anda bunu %70'lerdeyiz kabul edilmiş gibi.
Evet.
Orada bir filateli müzesi, para müzesi, bir kütüphane, bir tane numizmatik akademisi, bir tane de biyoloji laboratuvarı paralardaki bakteriler için.
Hı hı. Hı hı. Yeryüzündeki bütün ülkelerin parası var mı abi?
Uygarlıklar da var.
Ne var?
Uygarlıklar. Yani Roma, Bizans, Abbasi, İlhanlılar, Selçuklular, Bedevi.
Uygarlıkların da paraları var. Oo, çok değerli.
Tabii ki. Bu hocam zaten ülkede akademisyen olmadığı için burası böyle mağdur.
Hmm. Buradan peki çağrı yapar mısınız? Yani çağrı yapar mısınız derken üniversitelere ya da
Çağrı yapacak bir şey yok. Hocam üniversite boş. Bunu yayınlayabilirsin. Üniversite boş. Düşünün. Okumuş insan bu ülkeye zararlı diyen bir rektörden düşündüğü zaman ne olur?
yani siz diyorsunuz ki ben burayı yaptım, bu kadar emek verdim, bu kadar para harcadım.
20 yıldan beri emek verdim, cezalar aldım, tımarhaneye koydular, ceza verdiler.
Evet. Oo.
Hala ceza vermek için uğraşıyor.
Ama değer bulmadı diyorsunuz.
Bulmadı en sonunda çare Hollanda. Hollanda'da balıklamaklar ve biz bunu şimdi aynı zamanda Hollanda biz 500 milyon sattık ama bunun Hollanda'ya 50 trilyon dolar getirisi olacak uzun vadede.
Evet.
Yıllara saydığında.
Uzun vadede. Anladım. Peki.
Düşün mesela şöyle, ülkelerin tanıtım bütçesi var. Doğru mu?
Evet.
Her ülke bana ayda sadece 1000 dolar gönderse 300 tane devlet var.
Evet. Evet.
300 bin dolar para yapar. Yıllar vur abi. Gel 4 milyon dolar yapar.
Eh, evet.
Bunun bir de İstanbul Havalimanı'nda düşün. Veyahut da Atatürk Havalimanı'nda düşün.
Evet. Şimdi buradan şey yapalım, çağrı yapalım. Bu müze burada devam edecek.
Kalacak. Ama ya, At Ali'nin tabii.
Ülkemizde kalacak. İşletmesi ya da mülkiyeti başkasına geçecek. Ama burada gezip gene görebileceksiniz.
Tabii.
Gene bu şeylerden faydalanabileceksiniz.
Bilgiden faydalanabileceksin. Bilgiden.
Özellikle tarih konusunda, hele hele para birimi tarihi konusunda teşekkür ederim.
Hadi tüm bilimler. Hocam biz burada mimarlık, tesisat, tüm bilim dallarını kapsar.
Evet, tamam. Abi zaman ayırdığın için çok teşekkür ederim.
Lütfen.
Sağ olasın.
İzleyici arkadaşlar, bakın üniversiteler, okullar, öğretmenler insan yetiştirmez. İnsan kendisini yetiştirir.
Çok teşekkür ederim. Böylece de kapatalım.
Eyvallah.
Sevgili dostlar, Para Müzesi, Esat abi çok iştahlı. Yıllarını vermiş, emek vermiş yıllarca. Harika bir yer. Bence merakınız varsa özellikle de bahçesinde gelip bir çay içebileceğiniz, soğuk bir şey içebileceğiniz. Aynı zamanda da bu para merakıyla ilgili merakınızı giderebileceğiniz, nasıl söyleyelim, butik kendi başlatmış. Çünkü hiçbir destek almadan. Gelin Antep'te Paşa Hamamı sokağında, tarihi Paşa Hamamı Müzesi'nin sokağından bir sonraki sokakta kime sorsanız söyler. Gelin ziyaret edin. Antep çok güzel bir yer. Sevgiyle kalın, dostça kalın. Paranız bol olsun ama önce sağlığınız bol olsun.